Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Bu videoda N B A konuşacağız. N B A özel videosuyla karşınızdayım. Salıyı çarşambaya bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Brooklyn Nets Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves Dallas Mavericks karşılaşmalarından bir kupon. Utah Jazz Sacramento Kings, Golden State Warriors New Orleans Pelicans karşılaşmalarından bir kupon. dört maç iki kombine ile karşınızda olacağım. Umuyorum ki fayda sağlayacağım sizlere. Fikirlerinizde değişiklikler yapmak değil amacım. Kendi fikirlerinizle benim tahminlerimi harmanlayıp ortaya kazanma şansı yüksek kuponlar çıkarmanız amacındayım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına bir de yorum bırakmanız yönünde. Geniş kitlelere yayılmamız, içeriklerimizin sürdürülebilirliğini sağlamamız adına destekleriniz benim için fazlasıyla önemli konumda. Evet, tabi Euroleague videosu da olacak. Euroleague'de çarşamba gününün maçları ile ilgili görüşlerimi de ilerleyen saatlerde sizlerle paylaşacağım. Ona da paylaşıldığında profilimden erişebilirsiniz. Euroleague ayrı, N B A ayrı. Zengin içeriklerle sizlere Basketçi Abi fayda sağlamalı. Brooklyn Denver maçıyla başlayalım. iki buçukta oynanacak bu mücadele. Barclays Center'daki karşılaşma öncesinde Brooklyn'de eksik, sakat isimlerin sayısı bir hayli fazla. Önemli oyuncular yok. Bogdanovic, Ben Simmons yok. Sharpe ve Watford'da oynamayacak oyuncular olarak görünüyor ekranlarımda, notlarımda. Denver'da herhangi bir sakat eksik isim bulunmuyor. Denver Nuggets'ın maçın büyük bölümünde Jamal Murray, Brown, Porter, Aaron Gordon ve Nikola Jokic ile sahada kalmasını muhtemel görüyorum. Diğer tarafta Brooklyn ise Dennis Schroeder, Cam Thomas, Johnson, Finney-Smith ve Nick Claxton ile maçın büyük bölümünde sahada kalacağını ön görmekteyiz. İki takım da sezonu üç maçta birer galibiyet ile başladılar. Denver Nuggets kötü bir giriş yaptı. Oklahoma ve Clippers'a kaybettiler. Sonrasında Toronto deplasmanında toparlanma sinyalini gösterdi Denver. yüz yirmi yedi yüz yirmi beş kazandı ve yüz yirmi yedi sayı bırakırken rakip potaya uzatmalarda kazandıkları bu maçta Nikola Jokic kırk sayı, on rebound, dört asist, iki blok, bir top çalma. Enfes bir performans eski M V P'den. Jamal Murray on yedi ve Aaron Gordon on altı sayı attı. Gordon'ın rebound katkısı da önemliydi. Keza neden? Brooklyn karşısında da boyalı alan üstünlüğünün ben Denver Nuggets tarafında olacağını düşünüyorum. Brooklyn ise sezonu Atlanta ve Orlando mağlubiyetleriyle başladı, ardından Milwaukee karşısında sürpriz bir galibiyet aldı. Ama bu galibiyette de reboundlarda kontrolün Milwaukee'de olduğunu söyleyelim yine. Boyalı alanda zorlanan bir takım Brooklyn. Ben bu maçta Denver'ın boyalı bölgenin kontrolünü ele alacağını düşünüyorum. Oranlara şöyle bir ekrandan tekrar bakıyorum. Şu anki ekranda yansıyan oranlar yanlış. Şöyle bir yenilemeye çalışalım. Sizlere de doğru aksetmek istiyorum. Evet, şu anda doğru oranlar geldi. bir otuz beş civarında oranlarımız var. Maç sonucu iki denenebilir diyorum.
Minnesota Timberwolves Dallas Mavericks ile karşılaşacak. Türkiye saatiyle iki buçukta başlayacak Target Center'daki bu mücadelemiz. İki takımdaki yine eksik sakat isimlere bakacak olursak Dallas'ta Dante Exum ve Maxi Kleber bu maçta oynamayacak. Minnesota tam kadro. Minnesota'nın maça Mike Conley, Anthony Edwards, McDaniels, Julius Randle ve Rudy Gobert ile başlamasını bekliyoruz. Güçlü, fizikli bir beş. Luka Doncic, Kyrie Irving, Klay Thompson, Washington ve Gafford'la Dallas'ın sahada olacağını düşünüyoruz maçın büyük bölümünde. Minnesota Timberwolves'ta Dallas Mavericks'te sezonu üç maçta ikişer galibiyetle başlayan takımlar. Dallas'ın biraz daha bireysel yetenekleriyle, Minnesota'nın ise takım olgusu ile galibiyetler aldığını söyleyelim. Minnesota'nın özellikle dört ve beş numaradan Julius Randle ve Rudy Gobert ile Washington ve Gafford'a karşı üstünlük kurabileceğini düşünüyoruz. Burada oyunun boyalı alanda Dallas adına sıkışması, Luka Doncic'in yay gerisinden atışlarının fazlalaşması ve tabii ki biraz takımın soğuması anlamına gelebilir. Minnesota adına Mike Conley'nin biraz daha oyun kurucu noktasında etkili kalacağını düşünüyorum. Tempoyu ve maçın ritmini kontrol edeceğini düşünüyorum. Ben bu maçta Chris Finch'in öğrencilerinin kazanacağı görüşündeyim. Maç sonucu bir diyorum. Minnesota kazanır diyorum. İlk kombinemizi oluşturduk. İkinci kombinemize geçmeden önce sizlerden tekrar tekrar rica ediyorum. Daha çok insan ulaşmamız adına, sesimizin duyulması adına sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa, kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Eleştirilerinize, önerilerinize, tavsiyelerinize açığım. Varsa öneriniz, tavsiyeniz, eleştiriniz video altına yorum olarak bırakabilirsiniz efendim. Haydi ikinci kombinemize geçelim. Hiç vites düşürmeyelim, devam edelim. Utah Jazz Sacramento Kings ile karşılaşıyor. dörtte başlayacak Delta Center'daki bu mücadele. Utah Jazz bu sezon çıktığı üç maçta henüz galibiyetle tanışamadı. Sacramento ise üç maçta bir kez kazandı, iki kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Eksik sakat isimleri ve muhtemel kadrolara göz atacak olursak, Sacramento'nun maçın maç, maç başında De'Aaron Fox, Kevin Huerter, DeMar DeRozan, Keegan Murray ve Domantas Sabonis ile sahada olmasını bekliyoruz. Güçlü bir beş gerçekten. Bu ana rotasyonu ne kadar koruyacaklar, ne kadar uzun süre sahada kalacak burası soru işareti ama maçın başında bu takım sahada olacak gibi. Carter dışında bir eksikleri de zaten bulunmuyor. Utah Jazz'ın ise George, Collin Sexton, Markkanen, John Collins ve Kessler ile sahada olacağını düşünüyoruz. Ya burada tamamen Markkanen'in eline bakan bir takım olduklarını en azından bu bölüm için söyleyebiliriz. Ekstra bir yaratıcı bulma noktasında zorlanan bir Utah Jazz var. Ki burada şunu da vurgulayalım.
Eubanks ve Juzang bu maçta durumları maç saatinde belli olacak isimler. Rotasyon daha da daralabilir ki zaten çok da kaliteli bir rotasyondan söz etmiyoruz. Maçın başında Sacramento Kings'in bu beşiyle ben rakibine üstünlük kuracağını düşünüyorum. Konuk ekibin hızlı bir giriş yapacağı görüşündeyim karşılaşmaya. İlk çeyrek ikiye yöneleceğim. Oranları da ekranlarınıza yansıtmaya çalışıyorum şu anda. Evet, gayet güzel, bir kırk dört. Fena değil. Denenebilir. İlk çeyrek iki tercihi ön planda. Golden State Warriors New Orleans Pelicans karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. beşte başlayacak Chase Center'daki bu mücadele. Hemen notlarımı aralıyorum iki takımdaki eksik sakat isimlere bakabilmek adına. Şöyle bir baktığımda ekranıma Golden State Warriors cephesinde Steph Curry bu maçta oynamayacak. Belirtelim. Çok önemli bir eksik. Melton da yok. Andre Wiggins'in durumu maç saatinde belli olacak ama Curry'nin olmadığı bugün de Wiggins'in oynamasını ve çok da top kullanmasını, yüksek sayılara ulaşmasını bekliyoruz. Golden State Warriors'ın maçın büyük bölümünde Podziemski, Wiggins, Jonathan Kuminga, Draymond Green ve Jackson Davis ile sahada olacağı görüşündeyim. New Orleans Pelicans'ın C J McCollum, Brandon Ingram, Herbert Jones, Zion Williams ve Daniel Theis ile maçın büyük bölümünde sahada olacağını düşünüyoruz. Burada tabi Zion Williams, Draymond Green eşleşmesi dikkat çekiyor. Green iyi bir hücum oyuncusu değil ama mücadeleyi sonuna kadar bırakmayan iyi bir savunmacı, sert bir savunmacı, biraz da kirli işleri iyi yapan bir oyuncu takımında, böyle o toplara mücadele noktasında, hustle noktasında geri adım atmayan bir oyuncu. Burada Zion Williams karşısında nasıl bir katkı verecek takımına gerçekten merak uyandıran bir nokta. New Orleans Pelicans bu sezon şu ana kadar çıktığı üç maçta iki galibiyet bir mağlubiyet alırken Golden State Warriors da benzer şekilde üç maçta iki kez kazandı, bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. New Orleans sezona ikide iki ile girmişken Portland Trail Blazers deplasmanında back to back maçta biraz dağıldı. yüz yirmi beş yüz üç kaybetti. Savunmada kolay pes eden bir takım görüntüsünde New Orleans Pelicans. Golden State Warriors boyalı alanı çok böyle değil ama yay gerisinde de savunma yapmakta zaman zaman zorlanıyor. Onlar da ikide iki ile sezona girmişken Clippers karşısında kendi evlerinde kaybetmişlerdi. Böyle biraz güçlü takımlar karşısında, hücum gücü yüksek takımlar karşısında, tempolu takımlar karşısında Golden State'in savunma zaafları ortaya çıkabiliyor. Özellikle işte az önce de bahsettiğim gibi kısa savunmasında, yay gerisinde zorlanan bir Golden State'ten bahsediyoruz. Tabii Steve Kerr N B A şampiyonlukları olan önemli bir teknik adam. Bunun çözümünü sezon içinde mutlaka üretecektir. Ama sezonun bu noktasında Golden State'in savunmayı geri planda bıraktığını tekrar vurgulayalım. Üste yöneleceğim ben bu karşılaşmada. Şöyle baremlere de bakıyorum. iki yüz on dört buçuktan üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.